İyi akşamlar çok değerli Karantina T V izleyicileri. Bugün çok farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu da hastanelerimiz ve hastanelerde görülen problemler. Yani bunların içinde de tabii en önemli problem biliyorsunuz enfeksiyonlar. Hastane enfeksiyonları e, hiç kimsede bir problem olmaksızın hastane ziyaretlerinde bile veya küçük müdahalelerde bile veya hastanede bir nedenle kalınan durumlarda, daha da önemlisi yoğun bakımda yatanlarda e, vücutlarında beklenmeyen çeşitli mikroplarla karşı karşıya kalmasıdır. Çünkü hastaneler çok fazla antibiyotik kullanıldığı için, çok fazla mikroplarla karşı karşıya kalındığı için bu mikroplar e, burada kalarak belli bir yerlere yerleşerek ve biraz da özelliklerini değiştirerek antibiyotiklere ve diğer ilaçlara karşı direnç kazanarak, kendi genetik faktörlerini değiştirerek yaşamak için direnç kazanarak hastaneden insanlara enfeksiyon bulaşmaktadır. Anlaşıldığı gibi bu bunlar farklı yapılara dönüştüğü için, yani direnç faktörü kazandıkları için ilaçlar da yetersiz olmakta, bazı durumlarda ölümcül problemlere yol açmaktadır. O nedenle hastane deyince her şey yolunda anlamına gelmez. Hastaneden gelen enfeksiyonlar bilinen en ağır enfeksiyonlardır. Bu nedenle hastaneye geliş gidişlerde el temizliğine çok dikkat etmek lazım. Hijyen koşullarını iyi uygulamak gerekir. Çünkü oralardan alınan bir mikrop çok ağır tablolara yol açabilir. Özellikle tahmin edeceğiniz gibi küçük çocuklarda, bağışıklığı düşük insanlarda, yoğun bakımda yatanlarda, E, kanser tedavisi alanlarda veya başka kemoterapik ilaçları alanlarda ve tahmin edildiği gibi yaşlılarda e, bu tip enfeksiyonlar daha kolay bulaşabilmekte ve daha ağır tablolar ortaya çıkarmaktadır. Bu nedenle hastane enfeksiyonlarına çok dikkat etmek gerekir. Özellikle yoğun bakımda yatan hastalarda hijyen koşulları tam olarak uygulanmazsa, yani temizlik koşullarına iyi dikkat edilmez, el temizliğine, aletlerin, cihazların sterilite olmaz özelliklerine çok dikkat edilmezse mikrop ya solunum yoluyla ya cilt yoluyla ya da e, bir başka kan yoluyla veya tükrükle, salyayla, öksürükle, aksırıkla kolaylıkla solunum sistemine, cilde, beyine, sindirim sistemine de yerleşebilmekte ve çok ağır tablolar ortaya çıkarmaktadır. Özellikle zatürre en sık görülen bulgulardır hastane enfeksiyonlarına <clears throat> bağlı olarak ve bu durumda e, tabii ağır tablo yaratabilir. Solunum sıkıntısı, öksürük gibi. Akciğer grafisi çekildiğinde ise çok belirgin bozukluklar göze çarpar. Yani demek istiyorum ki hastane enfeksiyonlarına karşı çok dikkat etmek gerekir. Özellikle stafilokok dediğimiz bir mikrop cinsi vardır ki en çok ağır tabloyu bu yapmaktadır. Metisilin rezistan stafilokok enfeksiyonu diye geçer bu e, sağlık koşullarında ve tıp literatüründe. Ve bu da çok ağır tablolara yol açan bir mikrop çeşididir. Buna yakalanan özellikle mesela yoğun bakımda yatan bir hasta yüzde yetmiş seksen olasılıkla kaybedilir. Ve bu nedenle de hani bu koşulların iyi yerine getirilmesi gerekir. Ayrıca gram negatif, gram pozitif dediğimiz bakteriler, bazı virüslerde, parazitler, mantarlar da, virüsler gibi bunlar da vücudumuzda e, hastane tarafından ağır tablolar da, e, yaratabilmektedir. Yani hastane enfeksiyonlarına karşı çok dikkatli olmak gerekmektedir. Hastaların e, hastane enfeksiyonu diyebilmek için e, hastaneye yattıktan sonra veya ziyaretten veya bir işlem yapıldıktan kırk sekiz yetmiş iki saat sonra veya bazı çalışmalarda bu on güne kadar uzayabilir ve e, bilinen biraz farklı bir mikrop, ilaçlara dirençli bir mikropla karşılaşırsa <clears throat> burada hastane enfeksiyonu e, kapılmış demektir ve bunun da yakın izlenmesi gerekir. Hastane enfeksiyonlarına karşı maalesef tam etkili bir tedavi yok. Yani çoğunluk dirençli bakteriler olduğu için bunlar biraz tedavide zorlanırız. Bu zatürre olabilir, sinüzit olabilir, menenjit olabilir, bağırsak sistemiyle ilgili gastrointestinal problemler ortaya çıkabilir ve kemiklere kadar yayılabilir mikroplar ve genellikle hastane tedavisi de gerektirebilirler. Çok sağlıklı dinç kişilerde de bu hastane mikrobu görülebilmektedir. Bu nedenle hijyen koşullarının çok iyi yerine getirilmesi gerekmektedir. Hastaneye gelmekken bu nedenle çok dikkatli olmak gerekir. Hastanede yatan hastaları ziyaret ettikten sonra gene el temizliğine, Hijyen koşullarına son derece dikkat etmek gerekiyor. Hastane enfeksiyonları maalesef giderek artmakta, bir nevi kabus gibi olmaktadır. Çalışmalar öyle görünüyor. Yani azalacağına artmaktadır. Çünkü gelişigüzel antibiyotik kullanma maalesef dirençleri daha da artırmakta ve bu da çeşitli bakterilere, antibiyotiklere ve diğer ilaçlara karşı direnç kazandığı için doktorlar da çaresiz kalmaktadır. Henüz tam etkili geliştirilmiş ilaçlar çağımızda bile yoktur. Sadece bizim ülkemizde değil, dünyada da aynı şekilde hastane enfeksiyonları sık görülmektedir. İlk yapılacak iş böyle durumlarda hastanenin sağlık koşullarının iyi yerine getirilmesi gerekir. Hepinize enfeksiyonlardan uzak günler diliyorum. Teşekkürler.